Şimdi filyaya giriyorlarmış.
Güzel. Söyle ona olan biten her şeyin resmini çeksin. Bu işin büyümesini istiyorum Haldun.
Bu konuda hiçbir sıkıntınız olmasın. Ben sürekli takipçisi olacağım.
Bir de şu Bülent'in ifadesini de öğrenmeye çalış. Tarafını net bir anlayalım bakalım.
Pelin Hanım'ın ifadesinde bir sıkıntı olmaz değil mi?
Yok. O da en az benim kadar kızgın zaten Sinan'a. Her şey onun gözünün önünde oldu.
Motoru üzerinizde sürdüğünü söyler diyorsunuz.
Tabii tabii.
Bak geldiler işte.
Sinan Yılmaz burada mı?
Oğlum bana bak. Bu sefer bir ukalalık yapma, adam gibi dur şurada, tamam mı?
Tankut Sinan Yılmaz hanginiz?
Buyurun benim.
Hakkınızda şikayet var. Adam öldürmeye teşebbüsle suçlanıyorsunuz.
Kimi öldürmeye teşebbüs etmişim? Söyler misiniz?
Onu savcıya sorarsın.
Muça ne oluyor?
Ben şu ileride ineyim. Yürüyeceğim biraz.
Otele mi?
Düşünmeye.
Kararını bana da söyle.
Tamam. Pelin, çok sağ ol. Aman ha, çalışanlara söyle de ortağınla falan kavga edersen kesici aletleri saklasınlar senden.
Kavga falan kaldıramam. Günün geri kalanı olaysız geçsin lütfen.
Tamam, gidelim.
Alın.
Bir dakika, bir dakika. Bir yanlış anlaşılma var değil mi? Yani oraya gidince her şey açığa çıkacak.
Necip abi sen müdür. Bakın memur bey. Ee, ben olayın birebir şahidiyim. Oradaydım yani. Tamam dükkana bir zarar verdi ama adamı öldürmeye teşebbüs falan yok. Ben şahidim ya.
Beyefendi onu savcıya anlatırsınız. Benim görevim Sinan Bey'i karakola götürmek. Alın.
Sinan bir şey söyle bana. Avukat çağıralım mı? Anne, evdekilere ne diyeceğim ben?
Evdekilere hiçbir şey söyleme abi. Bilmesinler. Serkan, mutfak sana emanet. Beni aratmayın.
Tamam şef, merak etme.
Gidelim abi biz de hadi.
Ben arkalarından gidiyorum. Orada görüşürüz.
Tamam, tamam abi. Pelin, gidip bir Barış'la konuş. Ya adamı öldürmeye teşebbüs diyorlar. Tamam bak dükkanı darmadağın etti. Ben de şahidim, oradaydım ama o kadar da değil artık ya. Ya ben sakinleşince bu kadar saçmalamaz dedim. Yanılmışım yani. Adam öldürmeye teşebbüs nedir Pelin?
Arkadaşlar siz içeri girin, içeriyle ilgilenin lütfen. Ne konuşacağım ben Barış'la Bülent? Sinan yanlışlıkla mı girdi dükkanına diyeceğim. Bayağı bile bile girdi işte. Yani en ufak bir pişmanlık olsa konuşabilirim belki ama o da yok. Ben şimdi Barış'a gidip boş verme diyeyim.
Ya Pelin, adam öldürmeye teşebbüs diyorlar diyorum. Neyini anlamıyorsun ya? Ya Sinan'dan bahsediyoruz. Bu adam karıncayı bile ezemez. Sen bunu bilmiyor musun?
Eski Sinan olsa evet. Ama bu bir yıl içinde kimlere bulaştı, neler yaşadı ben de bilmiyorum. O yüzden tanıyamıyorum artık.
Nasıl yani? Kime, kime neye bulaşmış, ne olmuş?
Boş versene. Hapisten çıkınca sorarsın.
Pelin, göz mü yumacaksın ya? Ha? Bak ben şimdi emniyete gidiyorum. İfademi vereceğim. Ve doğruları söyleyeceğim. Sinan kimseyi öldürmeye falan çalışmadı. Umarım sen de aynısını yaparsın.
İnternet haber sitelerine yayıyoruz.
Vaktin var mı biraz?
Var tabii, gelsene.
Ben seninle bir şey konuşacağım.
Evet.
Ben bir karar verdim.
Dinliyorum.
Buyurun.
Sağ ol Cansu. Mutfakta işler nasıl? Serkan halledebiliyor mu her şeyi?
Tabii tabii hallediyoruz. Bir de zaten şimdi Sinan abi de gelir. Her şey hallolur. Gelir değil mi?
Nasıl gelecek Cansu? Az önce polisler götürdü.
Tamam ama yani yanlış anlaşılmaysa bence hemen salarlar. Salmazlar mı?
Bilmiyorum. De yani senin şu şefin de beş dakika adam gibi duramıyor ki. Şu hale bak yani bir karakolluk olmadığımız kalmıştı.
Pelin, buradasın. Acil durum.
Oo hayatım hoş geldin. En doğru yere geldin. Acil durum masası.
Ne oldu, neyin var?
Ben bir mutfağa bakacağım. Bir şey ister misiniz?
Yok sağ ol. Ne oldu, neyin var senin?
Sinan tutuklandı.
Neden?
Şöyle anlatayım. Barış'ın üzerine motoru sürdü. Dükkanın camından içeri girdi. Yani hem mala zarar vermek hem de adam öldürmeye teşebbüs.
Adam öldürmeye teşebbüs. Yok artık.
Yok öyle bir şey memur bey. Ne öldürmeye çalışması? En fazla motorun rüzgarından grip olur o.
Dalga mı geçiyorsun benimle?
Hayır. Olayı anlatıyorum. Ben sadece dükkana zarar verdim. Onun cezası neyse çekerim.
Barış Altınay öyle demiyor ama şahitleri de var.
Neden şaşırmadım acaba?
Neden bu kadar şaşırdın? Ben sevinirsin sanmıştım.
Yani sevindim tabii, sevinmez miyim? Benim özgür ruhlu, hür kardeşim sonunda kalmaya karar veriyor. Çalışacağım diyor, ev kuracağım diyor. Günüm biraz tatsız başlamıştı ama sayende harika devam ediyor.
Günün neden tatsız başlamıştı? Bir şey mi oldu?
Önemli değil. İş güç.
Hah, iş demişken bir yerlere C V'mi yolladım. Birkaç gün içinde haber alırım herhalde.
Nasıl yani? Benimle çalışmayacak mısın?
Artık kendi ayaklarımın üstünde durmak istiyorum.
Peki nerelere gönderdin?
Tabii, söyleyeyim de bir iki telefon aç beni hemen işe aldır değil mi? Yok, yardım istemiyorum abi. Kendi kanatlarımla uçacağım.
Peki, öyle olsun.
Çok heyecanlı. İstanbul benim için hep tatil gibiydi. Ama şimdi günlük hayatı, iş telaşı, koşuşturması. Sen de buradasın.
Peki başka kim burada Duygu?
Nasıl yani?
Yani ne zaman bir yerde kalmaya karar versen sebebi hep aşk oluyor.
Yine mi aynı mevzular?
Ya ben seni yargılamak için söylemiyorum. Laf da sokmuyorum. Sadece merak ettim. Çünkü ben sana defalarca burada kalman için ısrar ettim. Buna sebep olan arkadaş kim? Sadece onu merak ediyorum.
Barış Altınay iftira atıyor. Onu öldürmeye falan çalışmadım.
Son sözün bu mu?
Evet bu.
Peki öyle olsun bakalım. Ama buna sen değil ilk önce hakim karar verecek. Tabii eksik şahitlerin ifadeleri de tamamlanacak. O zamana kadar bizim misafirimizsiniz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.